Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 5 dakikada hazırlayabileceğiniz sadece 3 malzeme ile harika bir tatlı tarifim var. Evinizdeki malzemeler ile hazırlayabileceğiniz nefis bir tatlı gerçekten. Hiç durmadan denemenizi tavsiye ederim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Sizleri bekletmeden tarifimize geçelim. Uygun bir kabımıza bir paket krem şanti koyuyorum. 1 su bardağı soğuk sütümüzü koyuyorum ve blender ile kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Kullandığımız sütün soğuk olmasına dikkat edelim. Gördüğünüz gibi bu kıvama gelinceye kadar çırpıyorum. Daha sonra çırpmış olduğum krem şantinin içerisine rondodan çektiğim, un haline getirdiğim 2 paket 300 gramlık petibör bisküvimi yavaş yavaş ilave ederek spatula ile karıştırıyorum. Ben sade bisküvi kullandığım için üzerine 2 yemek kaşığı kakao koyuyorum. Siz isterseniz kakaolu petibör bisküvi ile de yapabilirsiniz ya da evinizde nasıl bisküvi varsa onu da kullanabilirsiniz. Bu tatlımız orta şekerli bir tatlı oluyor. İsterseniz üzerine yarım su bardağı pudra şekeri de ilave edebilirsiniz. Bu kıvam yeterli geldiği için ben ilave etmedim. Bu şekilde katılaşıncaya kadar kıvam elde ediyorum. Ve küçük parçalar alıp elimle bu şekilde şekil veriyorum. Bütün hepsine şekil verdikten sonra daha sonra dışını Hindistan cevizi kullanarak kaplıyorum. İsterseniz benmari usulü erittiğiniz çikolata ile ya da fındık veya fıstık ile de kaplayabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize bağlı.
Gördüğünüz gibi tatlılarımızı hazırladım. İster çayın yanına, ister kahvenin yanına harika bir tatlı. Bir o kadar da pratik bir tatlı. Hemen servis edebileceğiniz bir tatlı. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz beğenip destek olmayı, bildirimleri açıp bir sonraki tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tariflerde, videolarda görüşmek üzere.